Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Esren Hava Yolları'na ait yüz otuz iki kişiyi taşıyan yolcu uçağının dağlık alana düştüğü açıklandı. Uçağın düşme anının da görüntülendiği de ifade edildi. yüz otuz iki kişiyi taşıyan yolcu uçağının düştüğü bildirildi. Çin Sivil Havacılık İdaresi'nden yapılan açıklamada yüz yirmi üçü yolcu, dokuzu mürettebat, yüz otuz iki kişiyi taşıyan yolcu uçağının ülkenin güneyindeki Cuan Özerk bölgesinde kaza yaptığı diyerekten açıklama gerçekleştirdiği dile getirilmiş durumda. Uçağın düştüğü bölgede dumanların yükseldiği, uçağa ulaşmaya çalışanların orman yollarında enkaz parçalarıyla karşılaştığı da ifade edilmiş durumda. Yapılan açıklamaya göre dokuzu mürettebat, yüz yirmi üçü olmak üzere yüz otuz iki kişiyi taşıyan Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağının dağlık bölgeye düştüğü ifade edilmiş durumda. Kurtarma çalışmalarının da sürdüğü dile getiriliyor. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.